Yalı Çapkını yeni bölümde neler olacak ve Seyran Ferit'le tekrardan barışacak mı? Devamı videomuzda. Videomuza başlamadan önce abone olup like atarak kanalımıza destek olmayı unutmayın. Seyran ve Ferit tekrardan barışsın diyenler like atarak sayımızı gösterelim. Haydi yeni video.
Sultan'ın anlattıkları üzerine Ferit'le yüzleşen Seyran allak bullak olur ve diğer yandan ise Ferit Seyran'ın tüm gerçeklerini öğrenirken Seyran da kendisine anlatacaktır. Suna ve Kaya'yı öpüşürken yakalayan Kazım küplere binecek ve elbette sinirleneceğini söyleyebiliriz. Acısını ikisinden de çıkarmak isteyen Kazım artık olayları öğrendikten sonra eve dönecek ve bu şeyleri öğrenen Seyran, Ferit ile Suna ile Kaya arasında işlerinin de bu kadar hızlı ilerlemesine anlam veremeyeceğini söyleyebiliriz. Kaya ise Suna ile evlenmek istediğini söyleyecek. Seyran ifakat suçunu işlerken diğer yandan ise Ferit artık Suna'ya kızmaya başlayacak ve elbette her şeyin çığırından çıkacağını da söyleyebiliriz. Abidin artık gerçekleri kendisi artık hissetmeye yavaş yavaş başlarken artık gerçekleri de kendisine anlatmak isteyen Ferit onu da alıp dışarı çıkacak ve gece ummadığı eski bir tanıdıkla karşılaşacağını ve Pelin ve Zerrin'in ise Şehmuz'un evine gidecekler ve diğer yandan ise hiç ummadıkları planlarının ilk adımını uygulamaya başlayacaklar. Diğer yandan ise Nüket Sultan'la geriden çevirdiği işleri ilerleterek İfakat'ı gitgide köşeye sıkıştırırken hesaba katmadığı bir detayın da olduğunu söyleyebiliriz. Kazım elbette arkadaşlar bunun acısını çıkaracağını ve her şeyin de yoluna tekrardan getireceğini sizlere buradan söyleyebiliriz. Bugünkü videomuz bu kadar. Videomuzu sonuna kadar izlediyseniz teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Yeni videomuzda görüşmek üzere.